Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere uzun zamandır aradığınız bulamadığınız Volkswagen Tiguan'ın Life paketini yani giriş paketini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bir Polo'dan buna gelince şöyle bir değişik oldum. Aslında tasarım dilleri hemen hemen aynı. Şu altta gördüğümüz şunlar Golf'te de var, yeni Polo'da da var. Şimdi detaylıca bir Life paketi sizlere anlatalım. Bu arada kanalımda hiç Life çekmedim arkadaşlar. Ön tarafa baktığımız zaman şu kalın panjur bana Amarok'u hatırlatıyor. Şunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. C-SUV kendisi 1.5 150 beygirlik güç taşıyor. Bunun yanında da 250 Nm tork gücü var. Şuradaki krom şeritleri görüyoruz. Bakın yine farın içinden devam ediyor. Burada da aynı şekilde geliyor altından doğru. Yeni amblemiyle birlikte bizlere sunuluyor. 2021 bunlar arkadaşlar. Ön park sensörleri standart olarak geliyor. Hemen bir farlarını yakıp gelelim. Farlarımız gördüğümüz gibi gündüzler şu anda bu şekilde yanıyor. Yine uzunlar da LED olarak sunuluyor arkadaşlar. Şurada şöyle bir sanki eyeliner çekmiş bir kadın gibi güzel bir farın kaş detayı var. Aracın ilerisine doğru baktığınız zaman yine Tiguan Türkiye'ye ilk geldiğinde, yani makyaj kasası ilk geldiğinde de çekmiştim. O zaman demiştim ki yandan bir Range Rover havası vermiyor mu demiştim.
Araca şöyle yandan bir baktığınız zaman şu kaş size Range Rover'ın modellerini anımsatıyor.
Yine aynı fikirdeyim. Jantlara geldiğimiz zaman Volkswagen Tiguan'de. Bu arada fiyatı 420-430 bin civarında satılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. 215-65 R17 inçlik. 65 yanağı çok kalın geldi bana. Yani şuna bir 60 aslında daha da güzel gidebilirdi. 17 inç jant, alüminyum alaşımlı jantlarla bizlere geliyor. Gerçekten kalın güzel jantlar aslında. Dodiklerimiz araç rengi siyah ama şöyle simli bir siyah arkadaşlar. Bu arada beni de gördünüz. Merhaba. Yine altta bakın kapı korumalarının üzerinde krom çıtalarımız var. Ve bu araçta katlanır ayna standart olarak geliyor. Yine bakın şöyle gövde rengiyle aynı. Yine bu yan sinyal lambalarımız led olarak yanıyor. Altta bir kartal gözümüz var. Hatta gördüğünüz gibi şöyle beyaz bir ışık veriyor sizlere gece arabaya bindiğiniz zaman. Camlarımızın üstünde ve altında gümüş cam çerçeveleri tamamen şöyle kaplamış Tiguan'ın cam taraflarını. Burada bakalım demir mi? Evet, yok, tavan rayları. Tavan rayları plastik olarak gelmiş arkadaşlar. Bu Arona'da demir olarak gelmişti. Geçenki Arona testimden bilirsiniz. Arkaya doğru yavaş yavaş gelelim. Aracımız dediğimiz gibi benzinli, gördüğünüz bakın. Etanol 10'a kadar alıyor, 95 oktan. Kapatalım ve arkaya geldiğimiz zaman da bizleri LED Tiguan'ın arka stop grubu karşılıyor. Bakın şu şekilde kendisi bir C-SUV dediğimiz gibi şöyle yandan bakalım. Bu şekilde yine arka park sensörleri de standart geliyor ve krom çıtalarımız, reflektörleri de şöyle içine almış. Şu krom çıtaları beğeniyorum çünkü çok güzel duruyor arkadaşlar. Geri görüş kamerası Life'da gelmiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hemen bagajını açalım.
Elektrikli bagaj maalesef bu pakette tabii ki de gelmiyor. Bagaj hacmini sizlere bırakırım. Torbalıklarımız, koltuk yatırmak için fiziksel düğmelerimiz var. Yanlarda şöyle eşya gözlerimiz var. Halojen ışığımız. Burada yine ayarlanabilir bir şu malzemesi çok iyi. Altında da normal bildiğimiz yedek lastik var ve kirko setiyle birlikte şuradan tutuyorsunuz. Böyle indiriyorsunuz Tiguan'ın bagajını. Çok rahat bir şekilde kapanıyor. Hadi şimdi içine geçelim ama yukarıdaki köpek balığı detayını geçmeyelim. Gördüğünüz gibi üstte de bir sunroof yok arkadaşlar. Hadi içeri geçelim. Evet, Tiguan'ın şöyle kapılarını açtığımız zaman bakın şurada güzel tasarım malzemeleri var. Krom kapı kolları buralar sert geliyor maalesef. Yani B'de eleştiriyoruz, B segmentte, C'de bile sert geliyor. Burada şöyle çok güzel bir kapı tutma yerlerimiz var. Keşke bunu Polo'ya da koysalar. Şu hissiyatı çok beğeniyorum. Passat'tan biliyorum buraları. Buralar tamamen kumaş geliyor. Tabii üst paketlerde bunlar değişiyor deri olarak arkadaşlar. Tweeter hoparlör sistemi. Bakın şurada eşya gözlerimiz halı kaplı geliyor. Bunu gerçekten beğendim. İçeriye şöyle bir bakalım. Burada konforlu bir oturma pozisyonunuz var. Özellikle şu sünger içindeki dokularla. Hemen zaten bineceğiz. Şöyle bir bakalım burada neler var. 12 voltluk çakmaklık girişi, 3 bölgeli iklimlendirme var arkadaşlar. Dokunmatik olarak buradan sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Derecesini yani. Burada da 2 tane menfezimiz var gördüğünüz gibi. Arkadan şöyle görüntüsünü alalım. Bir de içine bir baş mesafesi, diz mesafesine bakalım. Koltuklar bu arada çok iyi. Bu arada şuralarda da ufak detayları görmedim değil arkadaşlar. Burada bir raylı sistem var. Bu arkaya doğru şöyle gidiyor. Ama bu koltukları geriye büyük ihtimalle yatıramıyorsunuz arkadaşlar. Yine de bence oturma pozisyonunuz çok güzel. Koltukların konforu bence güzel. Kol dayamamız var. Şöyle indirelim. Bardaklığımız var. Yani bunun emsalleri bildiğiniz gibi Peugeot 3008 var. Bakın burada ledlerimiz görüyorsunuz. Peugeot 3008'in Active Prime paketi mi? Tiguan Life mı? Seat Ateca mı? Citroen C5 Aircross gibi emsalleri, rakipleri var. Şöyle telefon koyma yerlerimiz klasik zaten bunlar yeni nesil koltuk tasarımları. Hadi şimdi öne gidelim, göstereyim. Şimdi içine binebiliriz. Evet, Tiguan Life paketinin içerisindeyiz. Hemen gözümüze zaten giriş paketi yani boş olarak gözüken burada analog göstergelerimiz var. Yani bu araç alınır mı? Bence alınır. Çünkü bence tek farkı şuradaki analog gösterge olması arkadaşlar. Tabii ki de Peugeot 3008'de burada hayalet gösterge geliyor ama Tiguan'de gelmiyor tabii ki de. Bu Volkswagen kalitesi, o da Peugeot kalitesi, Fransız arabası. Alman mı Fransız mı kararınızı verirsiniz arkadaşlar. Buralar yumuşak geliyor. Bakın burada da yine arkalardaki aynı tasarımlar var. Bence güzel. Parlak bir malzeme var. Bunda vernikli gibi gözüküyor. Krom kapı kolları, kapı açma yerlerinin yanında tweeter hoparlör sistemlerimiz var. Buralar kumaş geliyor. Katlanan standart ısıtma line'ımız da var. Şöyle halı kaplı eşya gözlerimiz de var. Otomatik far ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Yine bu araçta yağmur sensörü otomatik mi? Şu anda göremedim. Bunu bırakırım arkadaşlar. Direksiyon çok güzel. Yeni Polo'da da az önce söyledim. Muhteşem bir derisi var ve içeriye gömük bir logo var. Hız sabitleyici yani cruise kontrol standart olarak geliyor. F1 kulakçıklarımızı da yine Tiguan'de unutmamışlar. Şöyle menfezlerine şöyle bakmak istiyorum. Tasarım sizce de güzel değil mi? Bakın şuradan kanat gibi çıkıyor sanki şuraya.
Şu özellik güzel, beğendim. Etrafı yine simli bir parlak malzemelerle donatılmış. Ön göğüsteki malzeme kalitesi tabii ki de yumuşacık olması gerekiyordu ve yumuşacık da gördüğünüz gibi. Şuradaki tuş burada şöyle halı kaplı bir eşya gözümüz var. Gözlük vesaire koyabilirsiniz. Bu arada şurada da eşya gözlerimiz var. C SUV'da. Yani bu aslında ticarilerde olan özellikler ama buraya da koymuşlar. Yani sunroof olsa daha güzel bir görüntü olabilirdi burada. Yine ledlerimiz var. Kendinden kararan dikiz aynası. Burada klasik Volkswagen'in kullandığı multimedya ekranımız var gördüğünüz gibi. Bu arada bunlar ufak bir yazılım gelmiş sanki. Bu ekran böyle açılmıyordu. 2021 model oldukları için menfezlerimiz şuraya çok iyi donatılmış. Yani şu tamamen yüze gelmemesi güzel. Havaya şöyle güzel üfürüyor. Özellikle sinüzit hastalığınız varsa benim gibi bu klima sizleri çok fazla rahatsız etmez. Burada da yeni Polo'da da gördüğümüz Polo bundan özenip aldı arkadaşlar bunu tabii ki de. Dijital tamamen dokunmatik bir klima sistemimiz var. Yine burada Tiguan'ın kendine has bir vites topuzu ve DSG şanzımanı var. Elektromekanik park freni, auto hold, stop start ayarları, park sensörleri, kablosuz şarj yok. Şurada bir eşya gözü, iki tane Type-C girişi. Apple CarPlay'e bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar ve bu özellik var mı? Var. Yapamadımdır. Geç. Geçti. Burada bir her araba bindiğimde onu yapmam gerekiyor. Küllüğümüz var. Bardaklarımız şöyle açılıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu bu arada kapatamayanlar varmış. Bunu şuradan kapatıyorsunuz. Şöyle ittiriyorsunuz. O kendi kapanıyor arkadaşlar. Burayı kapattığımız zaman da şöyle bir göz var. Çok ellemeyelim. Burada bir kol dayama üzeri. Sese bakın. Gördüğünüz gibi yükseklik ayarını yapabiliyorsunuz. İçerisinde halı kaplı malzeme yok ama yine şurada yumuşak bir pet malzeme var arkadaşlar. İleri geri ayarını da şöyle yapabilirsiniz. Birazcık sert oldu gördüğünüz gibi. Evet, genel anlamıyla Tiguan'ın Life paketinin içerisi bu şekildeydi. Direksiyonu beğendim. Yine video sonu değerlendirmesinde gerçekten güzel bir araç diyebilirim. Tabii ki de anahtarsız çalıştırma sistemimiz yok bu araçta. Genel anlamıyla bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir video sonu değerlendirmesine girmek istedim. Volkswagen Tiguan'ın Life paketi aslında güzel. Yani dijital kliması var. Tamamen dokunmatik olarak geliyor. Elektromekanik park freni, DSG şanzıman 1.5 150 beygirlik bir güç taşıyor. Bunun emsalini videoda da söyledim zaten. Peugeot 3008'in Active Prime paketine yakın olarak karşılaştırıyorum. Baktığınız zaman Active Prime pakette yani 3008'de giriş paketi olarak değerlendiriliyor. Bu araçta cam tavan, açılabilir bir cam tavan standart olarak geliyor. Onun yanı sıra dijital göstergemiz standart olarak geliyor. Yani aslında Tiguan'dan daha donanımlı olarak geliyor. Tabii ki o aracın 1.5 dizel modeli de var. 1.2 benzinli modelleri de var. Bunların beygir güçlerine göre değişiyor. Tiguan'ın de 4 çeker 4Motion 2.0 dizel modelleri var. Ama alt paketleri konuştuğumuz için değerler bu şekilde. Bakıldığı zaman evet Peugeot biraz daha önde duruyor donanım olarak. Ama derseniz motor performansı istiyorum vesaire diye, o zaman Tiguan'ın motor hacminin daha büyük olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yine 0-100 değerlerini de bırakırım buralara. Son karşılaştırmalar artık sizin olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.